Burada kano eğitimi alıyorum.
Burada kürek eğitimi alıyorum.
Bu pandemi döneminde evde kalan hareketsiz çocuklarımızın 8 farklı branşta 9 farklı lokasyonda açık hava çocuk etkinliklerinde buluşturduk.
Korona dönemi olduğu için hep evde kaldık. O yüzden de çok spor vakti bulamadım. Yani biraz kilo aldım, biraz da şey oldum yani spordan geri kaldım. Bir araştırma yaptık internette. Sonra İBB'yi bulduk. Mantıklı geldi ve buraya geldik.
Kano kürek etkinliklerimiz iki farklı lokasyonda gerçekleşiyor. Bir tanesi Caddebostan, bir tanesi Haliç. Su sporlarında 13-14 yaş, diğer branşlarımız için 7 ile 14 yaş arasında çocuklarımıza hizmet veriyoruz.
Burada kano için gayet güzel, verimli eğitimler veriliyor. Kısa zamandır buradayım ama kanodan gerçekten çok zevk aldım. Başlarda inme binmeyi yaptılar karada. Sonra denize açılmaya başladık yavaş yavaş.
Daha önce yüzüyordum profesyonel olarak. Şu an havuzlar açık olmadığı için kürek yapıyorum.
Bu eğitim 5 gün sürüyor. Beşer günlük süreler halinde.
Herkesin yaşaması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, herkese tavsiye ederim.
Tüm aktivitelerimize çocuklarımızın kayıt olmasını istiyoruz.